Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel 80 adet top ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce 10 numara çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 tanesini doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarını açıklamadan önce size bazı hatırlatmalarımız var. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını açıklamaya. 10 numara heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 1.453.761 TL. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki 10 numara çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans.
Ve makinemiz 22 şanslı numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 4, 26, 61, 12, 53, 19, 74, 9, 7, 73, 38, 6, 42, 32, 44, 36, 28, 48, 13, 20, 37 ve makinemizin belirlediği 22. ve son şanslı numara 10 oluyor. Evet, böylelikle makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 4, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 19, 20, 26, 28, 32, 36, 37, 38, 42, 44, 48, 53, 61, 73 ve 74. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma akşamı saat 20'de 10 numara çekiliş heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.